Herkese merhaba. Bugün günlerden 4 Ocak Pazar. Z raporuna hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. Bugün çok enerjiyim. Dora bizi yordu ama ben de <laughs> enerjiyim bugün. Dora hala uyumadı bu arada. Şu an içeride babasıyla atış talimi yapıyorlar. Ben video çekerken Semih Dora'yı oyalamaya çalışıyor, yoksa gelip sabote ediyor beni. Neyse, bugün uyandık. Güne mükemmel başladık. Kahvaltımızı etmemiştik. Dora birazcık bir şeyler atıştırmıştı. Daha sonra çıktık hemen. Her pazar olduğu gibi klasik rutinimizi gerçekleştirmek istedik ve Dora'yı top havuzuna götürmek istedik. Yazır tarafında Afacan Park adı altında bir park var. Top havuzu var. Yani Dora'yı oraya bırakıyoruz. Biz de ebeveynler olarak genelde çayımızı kahvemizi rahat rahat içebiliyorduk. Ama kapanmış. Kapandığı için böyle bir arayışa girdik. Acaba ne yapsak, işte ne yapabiliriz falan. Çünkü Dora'nın gönlünü yapmak istiyoruz. Hava çok güzel. Yani soğukluğu var ama güneş de var. Yani güneşi özlemişiz. Ondan sonra Akyokuş'a çıkalım dedik. Konya manzarası adı altında bir park görmüştük orada. Orada Dora'yı oynatalım demiştik. Neyse oraya çıktık. Dora orada birazcık enerjisini attı falan böyle. Bayağı oynadı yani. Biz de tabii mutluyuz. <laughs> Dora artık erken uyuyacak kafasındayız. Ama ne oldu bilin bakalım. Yine uyumadı. Neyse oradan çıktık, işte bir şeyler yemek için Akyokuş'un kendi mekanına geçtik. Belediye mekanına. Orada Dora pizza yedi. Pizza söyledi. Biz de çaylarımızı içtik. Birazcık keyif yaptık. Bir gün öncesinden de benden pizza istemişti. Sonra üstüne de portakal suyu istedi hanımefendi. O kadar büyüdü yani. Kendi siparişlerini kendisi vermek istiyor ve kendi veriyor. Karar veriyor yani. Sonrasında Semih bizi mükemmel bir Konya gezisine çıkardı. Hem onun görmediği hem benim görmediğim böyle dağ tepe, resmen manzaranın böyle mükemmel olduğu yerlere gittik. Hatta bir tane mesire alanı keşfettik. Çok güzelmiş mesela. Aslında 36 kilometre falan ileride. Ama çok hoşumuza gitti bizim. Sadece birazcık soğuktan böyle kuzey kısmında kalıyor. Yazın çok güzel olabilir ama kış için uygun değildi. Ama manzarası çok iyiydi. Yani böyle dağın yamacında işte karlar var toplanmış, mesire alanı, oturacak yer yok bu arada. Ama ağaçlarla kaplı. Böyle tam işte kış aurasını yansıtan çok güzel bir yerde. Farklı yerlere geçtik. Dereler tepeler açtık yani. Neyse bugün bizim için bu şekilde geçti. Sonra eve geldik. Benim haşlamış olduğum bir kemikli et vardı ve ben bunu parçalama işlemine geçtim. Ama kokusu hala ellerimden çıkmıyor. Ben normalde vejetaryen değilim ama gerçekten etten tiksineceğim artık. Benim farklı bir huyum var. Böyle işte koyun eti, kuzu eti bunları tüketemiyorum. Kokan hiçbir şey tüketemiyorum. Mesela doğal, organik olan gerçekten tüketilmesi gereken işte tereyağları, hani köy tereyağları bana kokuyor mesela. Ya da doğal inek sütleri köyden alınmış olanlar bana kokuyor, içemiyorum. Benim böyle maalesef kötü bir huyum var. Bence kötü. Dora için çok mükemmel şeyler. Dora'nın tüketmesi için alıyoruz ama ben tüketemiyorum. Bu tarz şeyleri kullanamadığım için o yüzden etin de kokusu bana çok ağır geliyor. Çünkü yağlı bir et, kemikli olduğu için. Ben bunu haşlıyorum. Daha sonra terbiyeli bir şekilde çorbasını yapıyorum. Böyle şey gibi oluyor. Kelle paça çorbası gibi oluyor. Tadı benzer olarak. Hani et çorbası diye geçiyor. Çok faydalı bir şey aslında ama Yani şu an birazcık o konuda muzdaribim. Gerçekten koku olarak mahvetti beni. Etten tiksinmekten korkuyorum. Onu da yemezsem ne yiyeceğim artık. Bugün de böyle geçti. Bu şekildeydi. Bu arada etten bahsetmişken 2 gündür yine gündemde olan bir konu var. Kebapçı Bedri Usta diye bir işletme varmış arkadaşlar. İstanbul'da olanlar bilir belki. Ben bilmiyorum, hiç gitmedim. Sadece internette gördüğüm için araştırdım birazcık. Mekan bir tık pahalı bir mekan. Yani aslında kişiye göre değişir. Herkesin para seviyesine, bütçesine göre de değişir. Bana sorarsanız bence pahalı. Ben gidip yemek yemem mesela orada. Ama şimdi şöyle bir söylem var. Bir müşteri gidiyor. 3 kişi 4000 liralık bir hesap ödüyorlar. Yemek yiyorlar ve çıkıyorlar. Daha sonrasında bu müşteri bunu sosyal medya hesabından paylaşıyor. Bedri Usta denilen şahıs da, yani mekanın sahibi de alıyor. Sen işte senin takipçi sayın az, bunu ben paylaşayım da adam gör diyor karşılığında. Daha sonra bir de video çekiyor. İşte aslında videodaki söylemleri haklı bu arada bence, şahsi fikrim. Şey diyor, hani kapının önlerinde zaten menüler oluyor diyor. Bir mekana girmeden önce menü fiyatına bakarsın. Hani içeriye oturup oturmayacağına kendin karar verirsin fiyat listesine göre diyor. Çok haklı. Biz öyle yapıyoruz. Ben hiçbir şeyden utanmıyorum, sıkılmıyorum. Çünkü mekanların fiyatlarına göre hareket ediyoruz ve herkesin bütçesi belli yani. Kimse fazladan cebinden fazla para çıksın istemez. Herkes ona göre yer seçiyor. Adam bu konuda kesinlikle haklı. Menü fiyatlarına bakarak mekanlara girilmesi gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir problemle karşılaşmazsınız. Bence şahsi fikrim, haksız olduğu tek konu şu ki yani bunu alay ve yanlış usluple anlattığı için haklıyken haksız durumuna düşüyor gibi düşünebiliriz. Bu arada porsiyonlarını da bilmiyoruz. Şimdi fiş fiyatı, yani fişi paylaşmışlar. Aslında adet olarak gördüğüm için söylüyorum. Adet porsiyonuysa eğer bu fiyat bence yüksek bir fiyat. Herkesin yani bütçesine bağlı olarak girip girmeyeceğine karar verebileceği bir şey. Bana sorarsanız ben girmem. Adet fiyatıysa öyle. Mesela yağlı kara diye bir et yemeği var. İşte bunu yemişler ama şimdi bunun porsiyonu önemli. Hani 1300 lira yazmışlar mesela. Porsiyonuna göre olabilir ya da olmayabilir. Çünkü bu denilen et zaten bir tık özel bir et olduğu için genelde diğer şeylere nazaran daha pahalıya satılıyor. Mesela benim gördüğüm ortalama fiyatlarda işte 750-800 civarındaydı. Orada da 1300 lira. Yerine, konumuna, mekanın özelliğine, servisine, her şeyine göre biliyorsunuz ki bu fiyatlar değişiyor. O yüzden böyle bir haber gördüm ve ben aslında şahsın doğru bir konumdayken sırf kullandığı yanlış üsluplar yüzünden yanlış bir konuma gittiğini ve boykot edildiğini gördüm. Hatta yeni gördüğüme göre de hakkında soruşturma açılmış. Tam olarak neyle ilgili soruşturma açıldı tabii bunu biz bilemeyiz. Bu konudan olduğunu düşünmüyorum ama. Yani Hepimiz bir yerlerde çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Müşterilerle eğer hizmet sektöründe çalışan bir kişiyseniz ya da bir esnafsanız, bir işletme sahibiyseniz üslubunuza gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bana da bu tavırla sergilense ben yediremezdim yani bunu. Hoş değil bu durum. O yüzden üsluplara dikkat etmek çok önemli. Gördüğünüz gibi haklıyken haksız duruma düşebiliyor yani. Bu konudan da değinmek istedim. Öyle bizim genel olarak günümüz bu şekilde geçti. Umarım beğenerek, keyif alarak izlemişsinizdir. Bu arada kahvem yok farkındaysanız. Bugün suyla geldim karşınıza. Hatta şimdi bu bir item olsun. Bir yudum alayım suyumdan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın.